Siyaset böyle. Dünyanın çok ülkesinde bu oluyor ama bizde tabii daha çok etkili oluyor. Dediği gibi yolsuzluk yaparsın, hırsızlık yaparsın, bunlar olmaz. Yürü lan falan derler böyle senin arkandan ama bu cinsel konular Ali abinin de dediği gibi kelime anlamı don konuları dedi ya, tehlikelidir. Gerçi neyse şimdi o konu konumuz değil ama aslında Ali abi cevabına takıldığım bir yer vardı. Üzerine gitmeyeceğim şu anda çünkü başka konularım var. Yani o cümleye başlarken bana cevap verirken neden Özgür Özel'in ayağının kırılması diye bir cümleyi kurarak girdin?
Ya, videolarımız var, duruyor. Niye konuştuğumuz? Şehzade Belediyesi'ne baksın herkes.
Peki. Şimdi şöyle gidelim. Halil Falyalı. Bakın deşilmiyor konular. Deşilmiyor. Herkes tabii kaset deyince olayı görmekle yani o olayda ne var? Kimin hakkında bir şeyler yapıldı? Ses kayıtları kiminle ilgili? Evet, bir daha tekrarlayalım. Hakan Fidan, Binali Yıldırım, oğulları iddialar çerçevesinde. Melih Gökçek, oğlu Osman Gökçek, Yusuf Tekin'e kadar. Bakın kimleri kimlerin adı geçiyor. Ve Halil Falyalı'nın esrarengiz bir cinayete kurban giden mafya, Kıbrıs'ın mafya lideri olduğu iddia edilen zamanında ama bir iş insanı Kıbrıs'ta Halil Falyalı'nın.
Ya Türkiye'den bir grup tarafından öldürülmedi mi kardeşim?
Abi Halil Falyalı'yı kim öldürdü mesela? Bu soru soruldu mu hiç mesela?
Türkiye'den bir grup gitti öldürdü. Türkiye'den giden bir grup öldürdü. Sedat Peker neyi ifşa etmişti? Kıbrıs'a suikast için devletin derin kanadının nasıl adam gönderdiğini anlatmıştık. Komutanı açıklamıştı. Eskinin siyasetçisi o zamanın güçlü emniyet müdürünü açıklamıştı. Herkes İçişleri Bakanı'nı açıklamıştı. Herkes unutuyor mu bunu? Türkiye'den bir heyet, bir grup infaz için Kıbrıs'a gönderiliyorsa devletin haberi olmadan yapılamaz. Bu kadar net. Yapılamaz. Sonra da soru şu. Şöyle soruyu soralım. Halil Falyalı'nın yardımcısı Kıbrıs'taki bir gazeteye bugün röportaj verdi ve ayrıntılar anlattı. O zaman soruyu tersinden soralım. Halil Falyalı'nın işlerinin tamamı devam ediyor. Tekrar söylüyorum. Halil Falyalı'nın işlerinin tamamı devam ediyor. Aile çekildi işin içerisinden. Kim devam ettiriyor? O zaman soruyu yine tersinden soralım. Kıbrıs'a Türkiye'nin hangi mafya lideri gönderilmişse birileri tarafından o idare ediyor kardeşim.
Dünyada da bizde de uyuşturucu, yasa dışı bahis, aklınıza gelen ne varsa devletin bilgisi olmadan yapılamaz. Devletin içerisinde olmadığı bir mafya olmaz. Devletin içerisinde olmadığı bir uyuşturucu trafiği yaşanamaz. Devlet derken sevgili izleyiciler, herkes hemen bir hikaye anlatmasın. Devletin içerisindeki bürokrat, askeri, savcısı, emniyetçisi, istihbaratçısı, siyasetçisi olmadan yapılamaz.
Kim öldürdü önemliydi. Ali abi işte cevabını verdi. Hadi o sorunun cevabını diyelim birileri görevlendirildi diyelim. İyi de Kıbrıs'taki büyük lokmaya kim kondu? Şimdi şu an ne oluyor?
Ya işte o soruyu soracaksın. Ya Allah aşkına bak bir küçük bir operasyon anlatayım o zaman. Şimdi bak Hakan Fidan operasyonuna iyi bakın şimdi. Nasıl yapıldığını. Biliyorsun Flash TV'yi kim aldı? Cafer Mahiroğlu. Değil mi? Kamuoyuna duyuruldu.
İlk başta.
Cafer Mahiroğlu dedi ki ben Flash TV'yi aldım. Flash TV'yi şey yapacağım. Haber kanalı yapmayacağım. İşte eğlence bilmem sabah programlarının olduğu program, kanal yapacağım dedi. Sonra dedi ki sonra bir aldık ki Cafer Mahiroğlu'nun vazgeçtiğini, bak Cafer Mahiroğlu'nun vazgeçtiğini, sonra Cafer Mahiroğlu da bir açıklama yaptı. Dedi ki paramı alamıyorum ya dedi. Paramı alamıyorum. Sonra Murat Ağırel ve Timur Soykan operasyonu yapıldı biliyorsun. Bu operasyonda Flash TV'yi satın alan kişiyle karşılıklı olarak oturdukları aslında Cafer Mahiroğlu'nun parasını almaya yönelik bir görüşme yaptıkları ifade etti. Bir iddia açısından bir kenara koyuyorum şimdi. İki, Cafer Mahiroğlu aslında Flash TV ile yaptığı anlaşma gizli bir anlaşma. Yani normal itibariyle kamuoyuna deklare etmemesi gerekiyor. Cafer Mahiroğlu anlaşmadan vazgeçerse verdiği para yanıyor kardeşim. Ama nasıl bir operasyon yapıldı? İyi bak şimdi. O arada TRT diyorum RTÜK, Cafer Mahiroğlu'nun Flash TV'yi almasına ona şey vermeyeceğini, devir hakkı vermeyeceğini ve Flash TV'nin şeyini, lisansını iptal edeceği ortaya çıkınca Cafer Mahiroğlu gizli anlaşmasını deşifre etti parayı alabilmek için. O sürecin içerisinde de devletin içerisinde birileri Cafer Mahiroğlu hani açıkladı ya ben alıyorum diye. Alıyorum deyince aman Cafer Mahiroğlu'nun eline geçmesin diye bir yasa dışı bahisçiyi gidip şeyi aldırdılar. Televizyonu aldırdılar. İyi bak şimdi. Flash TV'nin finansı nereden sağlanıyor şu anda?
Adamın el koydukları şirketinden sağlanıyor. Orası finanse ediyor. Niye? Gider yazıyorlar sürekli kayyum tarafından. Şimdi gelelim. Ne dediler? Aa dediler ki bu yasa dışı bahisçiye Flash TV'yi Hakan Fidan aldırdı. Bak operasyona bakın abi. Kıbrıs olayının da üstüne geldiğinde rastlantı olduğunu düşünüyorsa birileri aklına şaşayım hepsini. Yani şunu demek istiyorlar. Hakan Fidan geleceğe hazırlanıyor. Bak televizyon satın alıyor. Ya
Hakan Fidan'ın abi Hakan Fidan'ın kendine ait ve kendi propagandasını yapma ihtimalleri olan bir televizyon kanalını aldırmadı birileri.
Ya aldılar ya, olur mu söz ya öyle değil. Ya arkadaş, Hakan Fidan'ın bugün itibariyle iktidar medyasındaki hangi kanalda aleyhinde haber var ki Ferit? Zaten Hakan Fidan'la ilgili sosyal medyada iktidarın kanalında zaten pohpoh var. Kimse farkında değil mi ya?
Bir dakika, bir dakika abi ama ben de sana diyorum ki Erdoğan'ın kan kaybettiği dönemde ya yarın Erdoğan hayatını kaybetti diyelim ya.
Neden söz ediyorsun Ferit?
Olur insan bir şey oldu. Birileri hazırlanıyor diyorum abi. İşte o zaman Hakan Fidan'ın hakkında aleyh
Tamam bir şey demiyorum ama şunu herkes şöyle.
sen abi sen abi Albayrak grubunun Hakan Fidan'a destek vereceğini nereden biliyorsun?
Ben Hakan Fidan'ım. Ben diyorum ki ben şimdi şöyle bakıyorum. Ben Hakan Fidan'ım. Tamam mı? Ulan tüm Erdoğan'ın yönettiği kanallar benim aleyhimde. Aleyhimde ben hemen bir kanal... Ya arkadaşlar TRT'deki tüm istihbarat dizilerinin tamamı Hakan Fidan'a çalışıyor. Kimse farkında değil mi ya?
Evet.
Neden bahsediyorsunuz siz Ferit?
Şu an için öyle. Ya şu anda öyle. Şu anda öyle evet.
Ya bu önemli olan şu an kardeşim. Çünkü Hakan Fidan güzellemesi yapılıyor. Bu iktidarın tüm kanallarında, iktidarın sosyal medyasında, iktidarın gazetelerinde. İşte sorun tam da burada. İtibarsızlaştırmaya, tasfiye etmenin düğmesine bastılar. Bu kadar basit.
Yani abi ama açık açık söyledin sen demin. Bu düğmeye basanlar da aile içerisinden Bilal Erdoğan ve Berat Albayrak.
Ve benim öngörüm, çünkü Erdoğan sonrası için Emine Erdoğan ya oğlunu ya damadını istiyor. Birinci A planı oğlu, ikinci A planı damadı kardeş.
Sevgili seyirciler yorumlara bakın Ali abi. Olaya bakın ya. Hürrem Sultan gibi vallahi ya. Mevzuya bakın ya. <laughs> Osmanlı Sarayı'ndaki hani o
Ya Emine Erdoğan niye Hakan Fidan istesin Ferit Atay?
istemez. Doğru. Kendi oğlu
Ya şeyin
ve damadı varken
Kanuni Sultan Süleyman döneminde Rüstem'in şeyi nasıl Rüstem'le neydi?
Rüstem Paşa ha.
Karısı Sultan Süleyman'ın karısı kavgasını hatırlasana. Kimin için? Kendi çocuklarının iktidara gelmesi. O da başkası. Onun çocuklarının içerisinde kendini yönetebileceği birinin gelmesi için. Sonra ne oldu? Ha. Öbür oğlun, yani başkasından olma oğlun kellesi gitti. Şeyin ay Allah ulan kadının ismini unuttum. Deli olacağım ya. Kanunun karısının ismini.
Hürrem Sultan. Hürrem dedim ya, Hürrem işte.
Hürrem Sultan. Ha, Hürrem. Hürrem kendi çocuğunu getirdi. Yani hikayeye böyle bakmak gerekiyor. Hiç kimse kendi kanından olmayan birini gelecek için iktidara, miktidara hazırlamaz. En basitine bakın, 2015 sonrasında Davutoğlu ile Erdoğan kavgasına bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Davutoğlu hamlesini yapan başta Berat Albayrak'tır o dönem. Ailedir aile. Yani kısacası Erdoğan'ın yakın çalışma arkadaşlarına bile tahammülü yok sonrası için kimsenin.
Sevgili seyirciler. Güvenemez ki abi kimse kimseye. Sevgili seyirciler, düşünsenize en yakınınızdaki kişi bile olsa şu anda Erdoğan'ın yetkileriyle bu koltuğa oturacak birisi, bırakın CHP'li olmayı, AKP'nin içinden birisi olsa bile her türlü hamleyi yapabilir. İnanılmaz bir yetki var şu anda. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacak kişiye. Padişahlarda böyle bir yetki yok. Tu zamanında. Ve bu yetkiye, bu koltuğa oturacak kişi AKP içinden bile olsa, eğer aile içinden birisi değilse her an her şeyi yapma ihtimalleri vardır. Bu siyaset. Demin bir izleyicimiz yazmış. Game of Thrones. Taht oyunları. Tam da dibi şu anda işte. Gerçeği yani. Game of Thrones Türkiye. Yeni bölüm. Nasıl? Vallahi çok izlenir ya. Aklıma geldi bir an yani. Güzel bir şey olur. Format olur yani. Evet.
Şimdi kimi izleyiciler diyor ki Hakan Fidan çok zor diyorlar. Sevgili arkadaşlar, Türkiye en çok coğrafyamızda kime benziyor diye bakacak olursanız başta Rusya'ya benziyor. Gidişat itibariyle söylüyorum. Sözde demokrasi anlamında söylüyorum. Kontrollü muhalefeti anlamında söylüyorum. Putin'in istihbaratçı olduğuna bakarsanız Hakan Fidan'ı çok kolay, ondan bir şey olmaz diye düşünenlerin hepsi halt ediyor. Hakan Fidan son 20 yılın gizli kutusudur, karanlık kutusudur. Aklınıza ne geliyorsa. Muhalefetinden iktidarına kadar herkesin her şeyini bilen adamdır. Halt etmiş Halil Falyalı'nın 45 kaseti. 4500 kaset vardır kardeşim, atıyorum 4500. Yani herkes unutuyor. Süleyman Soylu İbrahim Kalın'la Hakan Fidan'ı takip ettirmişti. Herkes bir şey düşmüştü, hatırlarsınız. Süleyman Soylu.
Evet, evet. Evet.
İktidar kavgasını hatırlayın. Onun için bu son Kıbrıs olayı bir anlamda iktidar içi kavganın boyutudur. Rasim Ozan Kütahyalı iktidar içi kavganın başka bir boyutudur.
Oraya doğru geçeceksek.
Abi oraya doğru geçiyoruz ama şunu söyleyeceğim. Rasim'e birazdan. Kara kutusudur dedi Hakan Fidan Ali abi. Bak çok önemli bunlar. İbrahim Kalın da öyle. Ve iktidardaki kavgadan bahsettik ama bakın Kıbrıs konuşuluyor. Bir kart daha, bir soru işareti daha koyacağım. Suriye üzerinden bakın yani Suriye'de de Akçeli işlerin savaş üzerinden ne kadar dönüp dönmediği ihtimalleri. Bak Kıbrıs'ı konuşuyoruz doğru. Gazino o bu ama şu El Şara Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın yanında eli cebinde falan geziyorsa lan diyorum bir şey var bu adamda ya. Yani bakıyorum bak mesleğim gereği de araştırıyorum. Ama bir şey var. Şimdi orada
İstihbaratçıdır. Açık söyleyeyim Ferit ben sana.
bir de abi Kıbrıs'la beraber aslında Suriye mevzusu, savaş mevzusu, orada ne oluyor? Silah üzerinden bir şeyler dönüyor mu? Bak Peker'in tam bu şekilde olmasa bile buna yakın bazı yorumları da vardı Suriye ile ilgili. Bak dikkat et. İfşaatlarında. Sedat Peker'in yani. Ne oluyor orada? Silahlar, şunlar, bunlar. Türkmenler falan neler diyordu. Şimdi yani geçmişe geri dönmüyorum ama buraya da dikkat. Yani bir tarafta evet savaş şu bu falan. O biz kazandık şu ümmet uyanıyor falan ama başka yerden başka skandal ya da haberlerde gelebilir. Yani şahsi olarak ben bunun konuyla ilgileniyorum yani. Bakıyorum yani. Bir şey yakaladım anda da burada yayın yaparız. Ama şu anda da tam bir şey yapamıyorum. Ama bir gariplik var. Eller cepte falan. Adam böyle soğukkanlı, serin kanlı pek gülmüyor falan böyle. Hafiften laubali gibi falan böyle. Bu samimiyet, bu ilginç. İlginç. Ve orada da Akçeli bir şey var mı acaba? Var mı? Mı? Bir yorum. Herhangi bir kişi şahısla ilgili söylemiyorum yani. Genel olarak söylüyorum yani. Ya da mafyavari gruplar. Ne oluyor orada? Suriye'nin inşası konusu. Bakın bunlar konuşulmalı. Şirketler kim? Kime yakın? Hangi siyasetçiyle ilişkisi var? Ne olacak orada? Neler neler dönüyor. Konuşmamız gerekiyor. Bir de şu var. Ya kardeşim abartmayın işte Halil Falyalı konusunu diyorsunuz ben. Halil Falyalı'nın Türkiye'de siyasetçilerle, sanatçılarla, birçok kişiyle çok ciddi,
Bir saniye, bir saniye. Gazetecilerle.
gazetecilerle çok ciddi samimiyeti var bu adamın. Bunu unutmayalım. Bak, çok önemli. Fotoğrafları var. Türkücülerle, mülkücülerle. Hem de öyle yanına gittim bir poz vereyim diye değil. Teknelerde, tekrarlıyorum, balık tutarken, bir şeyler içerken, otururken, kalkarken. Ya biz de AKP'li, CHP'li, sağcı, solcu, Alevi, Sünni diye birbirimizi dövelim ha. Ya birilerinin keyfi yerinde.
Müstahak değil mi bazen? Müstahak bazen. Ya. Sen CHP'li AKP'li diye kavga ettirilirken böyle ama Hacivat Karagöz'ün arkasında bir şeyler dönüyor. Orası önemli. Biz de mesleğimiz gereği bunu yapmaya çalışıyoruz. Ya bak Ali abi uzatmayacağım ama bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaşlar Sedat Peker ifşaatlarında unutuyoruz. Adam demedim ya benim bak tabii eski olaylar ama Mehmet Ağar'ın adını verdi. Mehmet Ağar'la beraber Korkut Eken'di sanırım. İsmini verdi. Benim kendi kardeşim görevlendirildi. Kıbrıs'taki gazeteciyi, ah bazen bu eski olaylar, Kutlu Adalı'yı hafıza gidiyor.
Öldürülsün diye.
Evet ya araştırın bunu kardeşim dedi yani. O zamanlar bunlar beraberlerdi, benim kardeşim oraya görevlendirildi dedi. Şu an ne oldu mesela bu konularla ilgili? Şu an bu konularla ilgili, bu ifşaatlarla ilgili ne oldu? Devlet ne yaptı ki? Düşünün Halil Falyalı cinayetinin perde arkasını biz nasıl öğreneceğiz ya? Adam söyledi. Peker bunları söyledi. Yani ya insan kendi kardeşini ifşa eder mi ya? Etti. Araştırın dedi. Arkasında Mehmet Ağar var dedi. Derin Devlet var dedi. İşte Korkut Eken'den falan bahsetti. Yanlış isim vermeyeyim ya. Bakıyorum şu anda. Evet doğru. Hepsi doğru isimlerin. İşte bunları araştırması gerekiyor. Demek ki bunlar oluyor memlekette. Uğur Mumcu'yu kim öldürdü ya? Ne oldu? Kaç yıl geçti? Ne oluyor? Öcalan'la şu anda devlet niye ilişki kuruyor? Öcalan. Öcalan kimdi? Kimin adamıydı? Konuşmayacak mıyız? Sormayacak mıyız ya? Konuşma senin başına bir şey gelir. Ne gelsin ne yapalım? Sen de git aha o CHP'li benim karşı komşum CHP'li ben onu döveceğim de. Ya da o da bu AKP'li gel lan buraya efendi döv. Dövün birbirinizi. Ama bak ne oluyor? Gazi Mahallesi olayları nasıl çıkartıldı? Alevi Sünni kavgasını kim çıkarttı? Bunların konuşulması gerekiyor. Ali abi tarihe tanıklık etmiş bir isim. İsim.